Konuşulabilir. Ama üzerinde siyaset yapacak konuda problem durumda değiliz. Ha bu şu anlama geliyor. Şimdi kıymetli kardeşimiz yani ifadeleri var işte. Ee, yani biraz böyle e, bir kasaba politikacısının böyle bu durumda söyleyeceği ifadeler var. Bunlar çok çirkin ifadeler. Ve işin garip tarafı da bunları bunu söylemeye, bunları söylemeye hakkı yok. Niye hakkı yok? E söyleyeyim. Şimdi e, kentsel dönüşüm, rantsal dönüşüm. Bunların ifadeleri. Siz kentsel dönüşümü engelleyerek insanların ölümüne sebep oldunuz. Daha ne konuşuyorsunuz ya? Siz kentsel dönüşümün önüne hem de böyle bayram eder gibi engelledik işte artık yapamazlar diye insanların ölümüne sebep oldunuz. Böyle bir siyasetiniz var sizin. Şimdi böyle süslü kelimelerle yok bilim bilmem ne ya geçin şunları ya. Ya başka işiniz yok mu ya? Kardeşim beş senedir, dört senedir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyorsunuz. Ya bir kulübe yaptınız mı ya? Bir kulübeniz var mı? Ya şu köpeğe bir kulübe yaptık da köpeği içine koyduk. Var mı bir kulübeniz ya?
Yüz bin tane konut yapacak.
Ya boş boş konuşuyorsunuz ya.
Yaptıklarında dava açıyor.
Biz İstanbul'da, hatta İstanbul'da değil Türkiye'deki en büyük kentsel dönüşümü e, yürütüyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, e, Büyükşehir Meclis Üyelerinin, e, C H P'li meclis üyelerinin bu kentsel dönüşümü iptal ettirmek için açtığı tam on bir dava var. Bugün iki tanesinde yürütmenin durdurulması talebi reddi geldi. Bugün geldi. Ya siz ne konuşuyorsunuz ya? Ya siz milleti hani nasıl görüyorsunuz yani yaptıklarınızı millet anlamayacak mı zannediyorsunuz ya? Biz e, devleti organize etmede e, depremde iyi davranmamışız. Sivil toplum ya AFAD'ı biz kurmuşuz. AFAD'ı biz kurmuşuz. Şimdi bir cümle kullandı. Dedi ki toplanma yerlerini imara açtılar. Ya kendisinden özel rica ediyorum. Hangi toplanma yerini imara açtık? Bir göstersin. Yani iftira, iftira atıyorsun da mecliste konuşuyorsun da burası kahvehane köşesi değil. Bir cümle kurdun, dedin ki toplanma yerini imara açtınız. Bir göstersin bakayım hangisiymiş o. Bir tane bir tane göstersin. Hangi toplanma yerini imara açmışız? Sonra ya deprem yaşandı. Bu depremde toplanma yeri problemi mi yaşadık biz ya? Bak böyle bir problem yaşadık mı? Yani depremde böyle bir problem oldu mu? Yani şimdi e, uzatmayalım. Yani deprem dönemindeyiz. Acılarımız taze, yaralarımız taze. Yakınlarımızı kaybettik. Ailemizden ölenler var. Yani bak bu iş gerçekten ben bunu